Bildiğiniz üzere bu İshak Çelebi Mahallesi'ndeki kamulaştırmalar yaklaşık 8-10 aydır, bir senedir devam ediyor. Mahkemesi devam ediyor. Mahkeme neticeleri de bir aydır artık başladı gelmeye ve bunların ücretleri şu anda ilk etapta bir 20-21 tane parselle ilgili mahkemesi neticelenenlerin bedellerini İller Bankası kanalıyla ödemeye başladık. Tahmin ediyorum 1-2 ay içerisinde herhalde bütün tamamı açılmış olan davalar hepsi neticelenecek ve bunun akabinde şu anda yeni gelen mahkeme kararları, bilirkişinin vermiş olduğu doğrultularda genelde mahkemenin kararı bizim vermiş olduğumuz kanunlar çerçevesinde imkanlar dahilinde verebildiğimiz rakamın en az iki mislisi. Yani şöyle söyleyeyim, daha da fazlası var. 50-55 milyar lira civarında verdiğimiz bizim teklifleri şu anda mahkeme 130-132 milyar gibi, 20-30 milyar lira verilen enkaz bedellerine 60, 70, 80 milyar gibi bir bedeller söz konusu. 100 milyar verilmiş olanlara 180-200 civarında, evin durumuna göre, konumuna göre bu rakamlar oynuyor ama hemen hemen %100 bizim yaptığımız hesabı da yaklaşık bir 5 trilyon gibi bir bedelin bu 1-2 ay içerisinde hemen mahkeme neticelendiği anda paraların ödenmesini istiyor. Belediye de böyle bir para ödemesi yapacak. Bunun İller Bankası nezdinde borçlanma yetkisinin ilavesidir bu 5 trilyon. O açıdan bu konuda başka söz yoksa oylarınıza sunmak istiyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.